Herkese yeniden selamlar dostlar, bugün Baki serisinde bulunan karakterler kapışsaydı kimin kazanacağını konuştuğumuz serinin ikinci videosundayız. Bu sefer, seride Yujiro ve Turşu kadar olmasa da onlara benzer seviyede gayet güçlü iki adet kas manyağını karşılaştıracağız. Bunlardan birisi acıya bağımlı, sinir uçları kapanmış bir savaş makinesi ve aynı zamanda Yujiro'nun üvey oğlu olup Baki'nin ise üvey abisi olan Jack Hanma'dır. Bu arada normalde Jack Hanma karakteri serinin başlarında bayağı zayıf bir görünüme sahipti. Baki Grappler serisinde, Jack Baki ile olan dövüşünden sonra güçlenmek için her yolu kullanır, steroid, kemik ekleme ameliyatları ve daha bir sürü şey yaparak kendisini günümüzün canavarı haline getirir. Bunun ardından yine Grappler'da Baki ile dövüşse de Baki bu savaşı yine kazanır. Karşısında ise dünyada olup biten her şeyi biliyor olan, karşısında Yujiro ve sayılı kişinin durabildiği, Amerikan hükümetinin bile kontrol edemediği, hapishane duvarlarına ihtiyaç duymadığı için kullanmayan dev kas kütlesi olan Bisküvit, aman Biscuit Oliva abimizi yeni, namı diğer Bay Zincirsiz'i karşılaşacağız. Şimdi, bu iki canavarı tek tek ele alıp, sahne sahne, güç, teknik, dayanıklılık, manyaklık ve dövüş zekalarını analiz edeceğiz ve en sonundaysa, kimin kazanacağını netleştireceğiz. Önceki videoda olduğu gibi sırayla birisinin gücünü, dayanıklılığını ve teknik bilgisine bakacağız. Ve ilk olarak Jack Hanma'dan başlayacağız. Sahne bir, vücut geliştirme sapkınlığı. Jack, seride vücut gelişimi uğruna hem ilaçlara hem de canına susamışlığa en çok başvuran karakter. iki metrelik boyu, insan sınırlarının ötesinde geliştirilmiş kaslarıyla, sadece güç değil, patlama etkisi yaratacak bir fiziksel kuvvete sahip. Baki ile dövüşü sırasında, duvarları kıran yumrukları, rakibini adeta kemiklerinden sıyırarak sarsıyor. Antrenman sahnelerinde, çene kaslarıyla kum torbasını parçalayacak düzeyde güç kullandığı bile görülüyor. Sahne iki, sinir ucu kapatma. Jack, dövüş sırasında acıyı hissetmemek için bilinçli olarak sinir uçlarını kapatan tek karakterdir. Baki ile dövüşünde dişleri dökülmesine rağmen saldırıya devam etmesi. Sırtından kemik çıkmasına rağmen yere düşmeyip yumruk savurması. Dayanıklılığı resmen kendi iradesiyle yükseltiyor. Sahne üç, hayvani dönüşüm. Jack'in tekniği neredeyse hiç yok. Bu kötü değil, çünkü saf şiddet üzerine kurulu. Dövüş sırasında rakibinin hareketlerini incelemek yerine, kafatasını kırmak için sürekli baskı yapar. Ancak Baki karşısında, yerdeki kumları kullanarak görüş açısını bozması, primitif zekasının işlediğini gösteriyor. Sahne dört, dişini kırıp kendi kendine tekrar takması. Jack'in en ikonik sahnelerinden biri, dişi kırıldıktan sonra onu yerden alıp ağzına tekrar zorla sokması. Bu sahne bize Jack'in acı ya da dayanıklılık eşiğinin yüksek bir seviyede bulunduğunu gösteriyordur. Her ne kadar babası kadar olamasa da, Jack'in de acı eşiğine ya da gücü canavar denebilecek seviyededir. Şimdi de sırada Oliva'nın güç, dayanıklılık, teknik bilgi, tecrübe ve manyaklığına bakacağız. Sahne bir, metal blok sahnesi. Oliva'nın gücü kas kütlesinden geliyor ama onun kasları estetik değil, tam anlamıyla askeri mühimmat seviyesi.
Hapis sahnesinde, metal bloğu iki eliyle ezip bükmesi, onun saf kas gücüyle fizik kurallarını yırtabileceğini gösteriyor. Giyinmeyi sevmem çünkü kıyafetleri yırtıyorum, demesi bile dolaylı güç göstergesi. Sahne iki, kurşunlara karşı direniş. Oliva, vücudu neredeyse zırh gibi. The Great Prison Battle sırasında, üzerine sıkılan kurşunlar kaslarının arasına gömülüyor ama derisinden bile geçemiyor. Oliva, iki kişinin yumruklarını aynı anda göğsünde yutabiliyor, sadece omuz silkerek cevap veriyor. Sahne üç, minimalist teknik. Oliva, teknik bilgiye sahiptir ama bunu göstermez. Dorian'a karşı dövüşünde saf güç ile rakibin bütün hareket alanını kısıtlar. Savaş alanını kontrol eder, alan baskısı kurar. Sahne dört, rahatlığıyla psikolojik savaş. Oliva, savaşırken gülümser. Bu onun ne kadar kendinden emin olduğunu ve savaşta bile konfor alanından çıkmadığını gösterir. Rakibin sinirini bozmak için kaslarını esnetip gülümser, psikolojik oyunlara girer. Dövüştükleri bir senaryoyu bu bilgileri ele alarak düşünürsek tahmini olarak dövüşleri şöyle yaşanabilir. Dövüşün başlangıcında, Oliva dövüşe sakin bir tavırla başlayarak Jack'e karşı yumruklarını çok ekonomik bir şekilde kullanır. Jack ise bunun aksine sert karşı tarafı yok etme ve öldürme olarak saldırı yapar. Ve hemen yırtıcı hayvan misali Oliva'ya saldırır. Jack'in her hamlesi, her darbesi Oliva'nın bir kemiğini hedef alınarak atılıyordur. Oliva, Jack'in ilk saldırılarında biraz geri düşebilir. Bunun sebebi daha önceleri Oliva her zaman kendisi gibi ya bayağı kaslı ve güçlü kişiler ile dövüşmüş ya da teknik kullanan insanlar ile dövüşmüştür. Ama bu sefer karşısında modern dünyanın canavarı vardır. Nasıl önceki videoda, Pickle için geçmişi tarihin savaşçısı dediysem, bu sefer de Jack için günümüzün hayvanı terimini kullanabilirim. Çünkü Jack çoğunlukla rakiplerine karşı dengesiz ve delice saldırılar yapan birisiydi ama Oliva bu tarzda saldıran birisini daha önce görmediği, tanımadığı için Jack dövüşün başlarında bayağı bayağı Oliva'yı saldırı yapabilir, hatta Oliva'yı kanatabilebilir. Dövüşün ortalarında, Oliva, aynı Baki Hanma Son of Ogre yapımında gördüğümüze benzer bir içine çekilmek yani kabuğuna saklanan bir kaplumbağa hareketini yapar. Ve bu sayede kas kütlesini savunma kalkanı gibi kullanarak Jack'in saldırılarını bir nebze olsun azaltabilir. Jack, Oliva'nın bu yaptığından sonra Oliva nasıl kabuğuna saklanan bir kaplumbağa gibi ise Jack de bir kaplan misali onu güçlü dişleriyle delmeye çalışarak o noktada çok daha vahşileşmeye, Oliva'yı ısırmaya hatta tırmalamaya bile başlar. Oliva burada teknik avantajıyla Jack'in bazı saldırılarını savuşturur ama her savunması kaslarına hasar verir. Dövüşün son aşamasındaysa, Oliva yorulmaya başlar çünkü sürekli savunma halinde kalmak ya da Jack'in saldırılarından kaçarken ona saldırı yapmak zorunda kaldığından bu onu iyice yormuş ve bitkin düşmüştür, ama bunu belli etmemeye çalışır, yoksa Jack onun bitkin kaldığını anlarsa eğer, darbelerini sakınmadan Oliva'ya vurarak onu yere serer. Jack'in sinir uçları kapalı, acıyı vücudunda yaptığı binlerce takviyelerden sonra babası Yujiro gibi hissetmemeye başlamıştır artık, kaslarında bir yırtık bile oluşsa artık bunu bile fark etmeyecek kadar gelişmiştir. Ve dövüşün sonundaysa şöyle yaşanabilir, Jack Hanma, tekniğiyle değil daha çok güçlü çenesini ve büyük, güçlü bedenini kullanarak Oliva'ya büyük hasarlar verebilir. Jack Hanma aynı, diğer Hanma soyundan olanlar gibi kendi sınırlarını tanımayan bir dövüşçüdür.
Oliva ise fiziksel olarak kusursuz olsa da, fazlasıyla kontrollü davranan birisidir. Evet, bazen kontrolünü ve konfor alanını bırakır ama onda da, genelde karşısında ya teknik kullanan kişiler vardır, ya da kendisinden daha zayıf kişiler olduğundan gücünü tam potansiyelinde çok az sahnede kullanabilmiştir ve aynı zamanda Oliva bir konfor alanı insanıdır. Jack Hanma'nın kasları, normal bir insanın limitlerinin çok ötesinde, steroid ile büyütülmüş yapay ve ilaç destekli kaslardır. Yani Jack'in kasları yalnızca güç açısından değil, dayanıklılık ve iyileşme kapasitesi açısından da geliştirilmiştir. Dolayısıyla Jack'in kas yapısı, yoğun efor altında bile uzun süre dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Öte yandan Oliva'nın kasları tamamen doğal olduğu için, ne kadar büyük ve güçlü olsa da insan sınırlarına tabidir. Evet, Oliva aşırı kaslı ve derisi ise acayip dayanıklı olabilir. Ve bu da daha hızlı laktik asit birikimi ve yorgunluk anlamına gelir. Yani Jack'in yapay kasları bir nevi ona avantaj sağlıyordur. Ve kazanan kişiye gelirsek, bu kişi elbette Jack Hanma olacaktır. Evet, bir karşılaşmanın daha sonuna gelmiş bulunduk. Bir sonraki videoda Katsumi Orochi ile Muhammed Ali Junior olacak. Haydın esenlikler dostlar.